Aynı montlardan kaç tane? Biri büyük, biri küçük. Şu mesela hiç aynı şeyler. Ama bakın bir tane daha buldum. Çok almış Aylin Hanımcığım.
Emine Hanım, Aylin Hanım sanki kıyafet alışverişi yapmayı fazla seviyor gibi. Bu işiyle de alakalı olabilir mi?
Kıyafet alışverişini çok seviyor. Ama bu giysilerin bir de ayrıca işiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Hani bazı işinden dolayı da almak zorunda olduğumuz kıyafet vardır ya. Bazı özel kıyafetler. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çoğunun alınmış mı alınmış olduğunu düşünüyorum. Şurada nereden bakarsanız bakın otuz otuz beş tane kırka yakın e, elbisesi, gömleği var arkadaşımızın. Paraları giysilere yatırdı diyebilirim. Yatırmış. Burada bir servet yatıyor bence. Ah Aylin Hanım, burada bir servet yatıyor resmen. Bu kadar kot olur mu? Ay saymak istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş tane neredeyse kot pantolon ve hepsinin renkleri hemen hemen aynı. Ay hepsi birbirinin aynısı kotlar. Bu kotları bir insan ne kadar giyebilir, nerede giyebilir? Zaten çalışan bir bayan. Ee, normalde hafta sonları bir insan giyerse giyer ya da akşamları bilmem ne gibi. Bu kadar kot bir insana çok fazla. Ne bunlar? Etek. Oradaki etekler bitti, bir de buraya yığmış Aylin Hanım. Burası da dolu. Kaç tane etek? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi beş tane yakın etek orada da var. Belki de otuz tane etek. Yani bunlar nerede giyilecek? Ah Aylin Hanımcığım, burada bir servet var. Servet, servet. Bakar mısınız? Taytlara bakar mısınız? Bu taytları nerede giyecek bu kadar taytı bu Aylin Hanımcığım? Kaç tane parlak parlak taytlar. Bunları bir insan nerede giyer acaba merak ediyorum. Bakar mısınız? Aynı kırmızılar, aynı yeşiller. Yeşillerden kaç tane? Bak aman tanrım, burası bir mağaza bence. Ne kadar giyecek? Bence bunları bu biriktirmiş. Yani yıllarca almış, almış, almış. Bakar mısınız? otuz tane kazak, otuz burada, yirmi otuz orada. Yani bir insanın evinde bu kadar kazak olması mümkün mü? Yok arkadaş. Şunlara bakın. He, aynı morlardan dolu, aynı şeylerden dolu.
Emine Hanım ne oldu? Yoruldunuz mu yoksa?
Ben bunları saymaktan inanın yoruldum, bakmaktan yoruldum. Aylin Hanım nasıl bu odaya girince ne hissediyor çok merak ediyorum. İşi çok zor. <laughs> Kendi bile bence farkında değil. Burada bir doğru, burada bir hayat var, olay var. Ay bence birini çağırsın, bunları komple versin. Bunlar da şey atkılar, tahminim atkılar. Şöyle bir bakalım. Bir dünya atkı. Bunları bir restoranta götürseniz millete verse bence daha mantıklı. Bu üşüyenlerin üstünü örter.
Emine Hanım, Aylin Hanım bu kadar kıyafeti giyebilir mi?
Aylin Hanım bunların hiçbirini, e, hiçbirini demeyeyim de çoğunu giyemiyordur. Çünkü giymesi mümkün değil. Bir insanın bu kadar şeyi giymesi mümkün değil. Aylin Hanım'ın çok alışveriş düşkünü olduğunu gördüm ben gördüğüm kadarıyla.
Aman Tanrım. Burası hepsinden kötü. Çok elbise var <laughs> çünkü. Ah Aylin Hanım, siz ne yaptınız? Bunları kaç senede biriktirdiniz?
Aylin Hanım tüm birikimini kıyafete yatırmış gibi. Siz elbiseye bu kadar para harcar mısınız?
Ben elbiseye bu kadar para harcamam. Giyebileceğim, gidebileceğim yerlere göre yani kıyafet almak isterim. Ama şimdi bu kadar elbiseyi bir insan nerede giyebilir, ben onu merakındayım. Ömür geçse bunların modası geçecek, giyemezler. Yani elbise çünkü e, heves de geçiyor. Zamanla e, hevesin kayboluyor. Bunca parayı bunlara yatırdığı için arkadaşımıza çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Bunlarla bence rahat bir ev alabilir. Bir de şöyle bir şey var. Birileriyle paylaşması lazım. Bu kadar elbiseyi giyeceğini düşünmüyorum.